Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoda sizlerle birlikte nasıl Roblox'ta Gui'nin aşağı gitmesini göstereceğim. Yani play'e basacağız. Şuradan aşağı ya da yukarı doğru gidecek. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben şimdi aşağı doğru gitmesini istemiyorum ama bir sorun oldu. Yukarı doğru gitti. Ben bu sorunu anlamadım ama yukarı da gidince güzel oluyor. Aşağıda gidince güzel oluyor. Ben yukarı doğru yapınca da güzel oluyor. Yani o yüzden yukarı da doğru yapabilirsiniz. İlla ki aşağı olmayabilir. İkincisi help butonu çekmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi önceki videomda eğer tavsiye verirseniz onu yaparım. Ve tavsiyeyi verdi o arkadaşımız ve ben de onu yapacağım. Şimdi projemize başlayalım. İlk önce şeye gelelim. Önceki kodumuza. Ve benim yazdıklarımı yazalım. Ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kodu yazdım. Kod şöyle. Şimdi koda bir şey ekledim ama siz karıştırmayasınız diye ayırdım. Şimdi ilk önce üstteki şeyleri siliyoruz ve yani üstte false yazıyor diyor, onları siliyoruz ve onları aşağıya atıyoruz. Onların üstüne bunları yazıyoruz. Şu clean altına şey yazıyoruz. Script.parent.parent.size eşittir udim2.new, yani tekrar size'ını belirliyoruz. Script.parent.parent bu frame demek. Frame'in size'ı udim2.new şu kadar olsun. Bunda bir yukarı çıkıyor. Böyle böyle devam ediyor. Ve buraya wait 0.0,2. Buraya virgüllü bir sayı yazıyoruz ki çok hızlı gitsin. Bunu yazdığımız zaman hızlı gidiyor ve şöyle teker teker gidiyormuş gibi gözükmüyor. Sanki direkt yukarı gidiyormuş gibi gözüküyor. Bu yüzden virgüllü bir sayı yapın bunu. Sonra işte böyle böyle azalıyor, azalıyor, azalıyor. En sonunda kapanıyor. Kapandıktan sonra script.parent.parent.frame2.visible eşittir true. Yani sonra ise şey açılsın. Frame 2 yüklensin, yüklensin. Sonra ise bu kadar bekledikten sonra en son şuraya gelsin ve şunu yazsın. Sonra ise bu da aynı seviyede yukarı çıksın. İkisinin de size'ı aynı olduğu için ikisinde de aynı uzunluklar olabilir. Sadece bir tane parent ve frame 2 ekliyoruz. Yani script.parent.parent.parent. Şöyle düşünebiliriz. İki tane parent. Frame ise bir parent daha eklediğimiz zaman screen GUI. Screen GUI'nin içindeki frame 2 nokta size.
O da böyle böyle azalsın. O da ondan önce şey çalsın ve kapansın. Buraya ama bunu önce yazmamız bundan bu yapıp sonrası bu olacağı anlamına gelmiyor. Araya delay koymadığımız için şu ikisi aynı anda oluyor. Şimdi kodumuz olmuştur. Test edelim. Play diyelim. Gördüğünüz gibi yukarı çıkıyor. Az önce gördünüz. Sonrası yükleniyor. Tekrar açılırken yukarı gitti. Gördüğünüz gibi sanki yok oluyormuş gibi oluyor. Bunu daha da geliştirebilirsiniz. Yani araya çok küçük saniyeler koyarak ve azalan azalan mesafeyi de küçülterek çok daha ayrıntılı yapabilirsiniz. Ben uzatmamak için yaptım. Böyle hepsini birer birer eksiltirseniz çok uzun sürer. Onu da tavsiye etmem. Yani çok uzun bir kod olur. Çünkü bunun normal size'ına bakalım. 5 502. Şu yukarı doğru giden ama. 502 size'ı her seferinde bir düşürürseniz çok uzun sürer. Ben bu yüzden araya küçük saniye koydum. Araya küçük saniye koymasaydık. Mesela deneyelim. Virgüllü bir sayı koymayalım. Şuralara 5 yazalım. Aslında 5 de çok büyük oldu. Yani virgüllü sayı yazmazsanız da bundan düşük bir sayı yazarsınız diye düşünüyorum. Mesela şunu 2 yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bir de böyle deneyelim. Yukarı çok belli oluyor teker teker gitti ama diğerinde hiç belli olmuyor neredeyse. Deneyelim. Gördüğünüz gibi şöyle gidiyor ve çok belli oluyor teker teker gittiği. Ama bunu 0 saniyelerle yaptığımız zaman 0.2. Bunu 1 yapmayın çünkü 1 yapınca da neredeyse yok oluyormuş gibi gözüküyor. Yani direkt yok olur gibi gözüküyor. Böyle puf diye gidiyormuş gibi gözüküyor. 2 yapmanızı tavsiye ederim. Bir de böyle deneyelim. Yukarı yavaşça gidecek.
Gördüğünüz gibi teker teker gittiği hiç belli olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Bu videoda size nasıl Roblox'ta yukarı giden GUI yapılmasını gösterdim. Yani yukarı giden demeyeyim de nasıl diyeyim? Direkt yok olmayıp yukarı giderek yok olan GUI yapılmasını gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videomda tavsiye vermezseniz iki düşün şey yapacağım. Help butonu değil ama yüklemek için başka bir butona basılması gerek. Yani eğer bu videoyu tavsiye vermezseniz diğerki Roblox videomda yüklemek için bir tuşa basın, yüklemek için nasıl bir tuşa basılır onu göstereceğim. Eğer tavsiye vermezseniz. Umarım bu video işinize yaramıştır ve oyunlarınıza katkı da sağlamıştır. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.